Bir kez bile feryadımı duymadın. Vakit dar, ne zaman u/yanacaksın? Kaçtın, Hakk'ın kitabına uymadın. Uyku gaflet, canan u/yanacaksın. Aslında neslinde bunlar var mıydı? Abdest zor, namaz yok, yerin dar mıydı? Telâşın ne, dört bir yerin har mıydı? Ölünce ne yaman u/yanacaksın. Kaç gün mutlu oldun, nasıldır sefa? Dünya yalan, hayat denilen cefa. Hangi sevgiliden gördün ki vefa? Ömür, yanan saman, u/yanacaksın. Değer bilmeyene değer verirsin. Şeytandır, yaklaşma, yanar erirsin. Gelirsin sözüme, bir gün gelirsin. Yakında bigüman u/yanacaksın. O nur uyarıyor, seni yermiyor. Ne yazık hesaba aklın ermiyor. Azrail kimseye vakit vermiyor. Hayat darmadağın, u/yanacaksın. Her yer ateş duman. Her yer ateş duman, u/yanacaksın.